Sol taraf boş. Evet, harikasınız. Sol tarafa doğru gelelim. Gençler, solumuz, sahnenin solu. Bu tarafa doğru da geçebiliriz. Evet. Evet, kıymetli öğretmenlerimizi de sahneye alabilir miyim? Sınıf öğretmenlerimizi ve diğer öğretmenlerimizi sahneye alabilir miyim efendim? Biraz öne, bir adım öne. Evet gençler, hazır mıyız? Hadi bakalım. Tüm öğretmenlerimizi sahneye alabilir miyim? Tüm öğretmenlerimizi sahneye alabilir miyim? Hocam buyurun. Bütün öğretmenlerimizi sahneye alalım efendim. Gençler, kepleri hazırlayalım. Biraz daha yanaşabilir miyiz gençler? Biraz daha böyle safları sıklaştırın biraz daha. Hadi bakalım, biraz daha sağlı sollu yanaşalım. Birleşelim biraz daha. Çok güzel bir fotoğraf çıkacak çünkü. Onun için biraz yanaşmanız lazım. Gençler, biraz yanaşabilir miyiz? Hem sağdan hem soldan. Hadi bakalım. Kıymetli velilerimiz, biraz daha geriye çıkabilir miyiz? Biraz geriye, biraz geriye alabilir miyim? Çünkü fotoğraf güzel çıkmayacak. Evet. Biraz daha sağdan ve soldan birleşebilir miyiz? Yaklaşabilir miyiz gençler birbirinize? Biraz daha yaklaşabilir miyiz? Tamamız. Hazır mıyız? Ben ondan geriye sayacağım arkadaşlar. Kepleri hazırlıyoruz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Bir sağa bir sola, çalkala çalkala, bir sağa bir sola. Çalkala
Kıymetli protokolümüze çok çok teşekkür ediyoruz. Sıra gençler sizde. DJ Emircan'la sizi baş başa bırakıyoruz. İyi eğlenceler.
Kazanına fırlat, her şeyi bir bir yak. Asabi hallere gerek yok. Aa, bir şeyin canlı mı canlı, uçuyor herkes heyecanlı. Acele etmiyor kimse, çıkmak yok. Kapı kapalı. Bir o yana bir bu yana yürü hadi göster bana o eşsiz dansını. İnadına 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 düşmez yükselttin bak nabzımı. Bir ileri iki geri yürü hadi göster bana o eşsiz dansını. Sularıma sularıma kor gibi düştün, yükselttin bak nabzımı. Çalkala çalkala.